Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte InCollage uygulamasında kanal fotoğrafları veya farklı fotoğraflar nasıl yapılır ona göstereceğiz. Öncelikle InCollage uygulamasından indirip ana ekranda çıkan düzenle butonuna basıyoruz. Sonrasında herhangi istediğiniz bir fotoğrafa tıklıyoruz. Mesela bizim fotoğraf bu olsun. Ee, Şöyle A P kaldır diyoruz. O tuşa bastığımızda otomatikman fotoğraf kalkıyor. Uygulama kaydet tuşuna basacağız. Bir, bir küçük bir reklam çıktı. Ee, şimdi interneti kapatsam uygulama da internetli olduğu için e, olmuyor. Altında çizerek söyleyeyim, uygulama internetli. Sonrasında yine e, bu sefer bu tuşa basıp vazgeçin diyorum. Çünkü önceden kaydettik zaten video butonu. Sonrasında herhangi bir arka plan indireceğiz. O arka plan mesela bu olsun. Ekle tuşuna basıyoruz. E, arka planını kaldırdığımız o butonun o fotoğrafı şey yapıyoruz. Fotoğrafı alıyoruz. İstediğiniz kadar boyutunu büyütüyoruz. Bu boyut iyi bizim için. Yine kaydet diyeceğiz. Şöyle hemen ekle diyelim. Ee, yine zaten görmüştünüz. Ee, arka bunu da ben de önceden hazırlamıştım. Şöyle mesela istediğiniz uygulama fotoğraflarını koyuyorsunuz. Şu mesela biz bir tane de YouTube fotoğrafı koyalım. YouTube'da şurada dursun. Yine kaydet diyelim. Yine ekle diyelim. Bir tane de ne olsun? CapCut logosu olsun. Ondan iki tane ekleyelim. Hatta vazgeçin diyelim. Ya ne oluyor? Ne olduğunu hiç anlamadım. Nasıl girdi bir, ara, bir anda P S, onu da ben de çözemedim. Hemen vazgeçesin diyoruz. Şöyle gidiyoruz gidiyoruz. Çok reklam veren bu uygulama, onun için bu uygulama birazcık kötü bu yandan. Ekle diyeceğiz. Kaydet diyeceğiz. Şöyle hemen şuna basalım.
Sonra sonraki diyoruz. Şurada iki tane çöpçük logosu ekliyoruz. Ben bu logoları istedim çünkü. Eğer kanalın ismini yazmak istiyorsanız şuradaki gördüğünüz metin tuşuna basacağız. Burada yazı tipi nasıl olsun diyoruz. Mesela biz bu yazı tipini kullanalım ama üstünde gördüğünüz gibi e, paralı. Biz o zaman bunu kullanalım. Klavye. Bu arada yine üstüne basın. Klavyeye basın. Bizim kanal adımız Osti A E P. Biraz şunu büyütelim. Renk bu çok güzel oldu. Böyle iyi. Arkadaşlar e, en sonlara e, şu tuşa basıyoruz. Kaydediyor. E, ve arkadaşlar videomuz buraya kadardı. E, bunu ben fotoğraf yapmak isteyenler için örnek amaçlı bir video olarak kullandım. Anlamayanlar varsa yorumlara yazsın. Bir video daha paylaşılır diyorum. Görüşürüz.